Arkadaşlar selam. Bugün yine Maldivlerle ilgili olarak kaldığım yerden devam edeceğim sizler için. Daha önceki videomda ve videolarımda da bahsettiğim gibi ben 2010'dan beri Maldivler'de yaşıyorum. Buranın haricinde Filipinler'de, Boracay'da ve Sri Lanka'da da ayrıca evim ve oturma izinlerim var. Ama burayı eskiden Avrupa ile ilgili olarak çıkış yapacağım zaman Türkiye'yi ve Bodrum'u merkez olarak kullanıyordum. Ama artık hayatımı burada oluşturduğum için Maldiv'i diğer bölgelerde yapacağım seyahatler ve iş gezileri için hub olarak kullanıyorum. Dediğim gibi gördüğünüz gibi bugün size bu videoyu 10 Aralık tarihli olarak çekiyorum. Gördüğünüz gibi hava sıcak, kısa kolla dışarıdayım. İnsanlar denizdeler, eğleniyorlar. Gördüğünüz gibi tertemiz pırıl pırıl bir sahil. İnsanlar su kayağı yapıyorlar, sörf yapıyorlar. Rahat bir ülke. Yabancı olduğunuz için asla burada ne işiniz var denmediği, hiçbir zaman polisin veya birinin bir suça karışmadığınız sürece size kimliklerinizle ilgili bir sorun yaratmadığı, hele hele renginiz, deriniz, ülkeniz, ırkınız, cebinizdeki paranın sorgulanmadığı ender nadir güzel ülkelerden biri. Bu ülkede yaşamak da, bu ülkede hayat oluşturmak da çok kolay. Yeter ki standart kurallara dikkat edebilirsiniz. Daha önceden de belirttiğim gibi business vize ile geldiğinizde mutlaka ki bir sponsor şirkete ihtiyacınız var. Bununla ilgili olarak sizi 3'er ayda bir yenileme kaydıyla 9 aylığına sağlama alabiliyorlar. O 9 ay içerisinde kendi işinizle ilgili bir altyapı oluşturup veya herhangi bir Maldivli ile ortaklık kurarak onlarla kuracağınız ortaklık ve iş üzerinden kendinize work vize alabilirsiniz. Work vize almanızı neden tavsiye ediyorum? Çünkü work vize aldığınızda work vizeleri yıllık olarak veriyorlar. Her yıl yeniliyorsunuz. İlk etapta vizeyi alabilmek için Türk vatandaşlarına vize toplamı 2000-2200 dolar civarında. Bunun nedeni de ülke herhangi bir sorun, bir problem olduğunda sizin ülkenize, yani çıkış yaptığınız ya da vatandaşı olduğunuz ülkeye geri dönebilmenizi sağlamak için dönüş biletinizi teminat altına almasından kaynaklanıyor. Türkler için Türk Hava Yolları'ndan ayırdıkları tek yön biletler 1200-1400 dolar civarında olduğu için bu yüzden yüksek fiyata denk geliyor. Gerçi döneceğiniz zaman kendi biletinizi aldığınız zaman ben kendi biletimi aldım, depozitomun iade edilmesini istiyorum dediğinizde size iadenizi yapıyorlar kesin dönüşte. Veya herhangi bir şekilde kendi ülkenize dönmek için bir probleminiz olduğunda dönemediğinizde de var olan sizin için ayırdıkları rezerv depozitodan, vizenizdeki depozitodan sizin biletinizi alıp ülkeden ayrılmanızı sağlıyorlar.
Bu ülkede iş yapabilmenin ve yaşayabilmenin daha doğrusu birçok yöntemi var. Bir, herhangi bir buradaki şirkete veya burada yerleşik olan yerel veya burada yerleşik olarak çalışan yabancı bir şirkette elinizdeki üniversite diplomanıza bağlı olarak onlarla çalışabilirsiniz. Ödemeler şöyle, bir şirkette, buradaki bir şirkette mimar veya mühendis olarak çalıştığınızda veya doktor olarak çalıştığınızda aylık size ortalama 2000-2500 dolar ödeme yapıyorlar. Ayrıca ev kiranızı ödüyorlar ve ayrıca eğer mümkünse sosyal güvenlik, yani yiyecek içeceğiniz ve sağlığınızla ilgili olan ödemeleri de yapıyorlar. Bu doğru bir çalışma şekli olur. Nedeni çünkü Maldivler'de ev kiraları çok yüksek. Ben 10 yıldır buradayım. En ucuz kalmış olduğum ev 3 oda bir salon bir evde kalıyorum ben yeni bir binada. 2200 dolar ödeme yapıyorum aylık. Buradaki 3 oda bir salon evlerin kirası yaklaşık 2500 dolar. 2 oda bir salon evler 1500-1800 dolardan başlıyor. Çünkü ev kiraları çok yüksek ve sınırlı sayıda ev var. O yüzden de yabancılar genelde yeni yapılmış, bizde orta üst seviyede nitelendirebileceğimiz evlerde kalıyorlar. Benim kalmış olduğum sitede kalıyorum, güvenlikli sitede kalıyorum. Yüzme havuzlu, 24 saat güvenliği olan, içerisinde fitness'i, kafeteryası olan bir sitede kalıyorum. Ödemiş olduğum rakam 2200 dolar. Daha altında kalabileceğiniz yerler de var ama hem sizin standartlarınıza hem de sizin yaşam kalitenize uymayabilir. Bu yüzden de tavsiyem ilk başta bu bölgeyi ve bu ülkeyi tanıyabilmek için yapabiliyorsanız eğer iyi bir üniversiteden mezunsanız, yurt dışında tecrübeniz oluşsun istiyorsanız, gençseniz veya ailenizle beraber bir hayat kurmak isteyen doktor veya hemşire seviyesindeyseniz bu ülkede rahatlıkla iş bulabilirsiniz. Ama onun haricinde ben kendi işimi yapmak istiyorum dediğinizde de bu ülkede yapabileceğiniz çok fazla iş seçeneği var. Şöyle ki ülkenin nüfusu 300 bin. 300 bin nüfusun yaklaşık 150 bini şehirde yaşıyor. Zaten iki tane şehirleri var. Male ve Hulumale diye. Diğer kalanların tamamı uzak adalarda yaşıyor. Bizim köy diye tabir edebileceğimiz adalarda yaşıyorlar. O yüzden de doğal olarak tüm alt seviye hizmetlerini biraz da tembeller. Bu alt seviye hizmetlerinin tamamını Bangladeşliler ve Hintlilerden karşılıyorlar. Ve yurt dışından da çok fazla yetenekli, eğitimli insan getiriyorlar. Mesela servis sektöründe ve otellerde çalışanların %80'i Filipinli. Üst düzey yöneticiler, müdürler, satış pazarlama müdürleri genelde Avrupalı, Almanya'dan, Kanada'dan, İngiltere'den, Fransa'dan, Hollanda'dan, bazıları Türkiye'den gelen yöneticiler var.
Tabii ki bu yöneticilere ödemiş oldukları rakamlar çok yüksek. 5 ile 15 bin dolar seviyesinde ödeyebiliyorlar. Bana da birkaç tane teklif geldi ama ben genelde kendi işimi yapmayı tercih ettim. Ben zaman içerisinde buradaki hukuki kuralları ve detayları öğrendikten sonra şirket kurdum ve bu şirketim üzerinden Maldivlilere guest house dedikleri 4 ile 15 oda üzerinde prefabrik otel yapıyorum, teslim ediyorum, çalıştırıyorlar. Bir kısmını da kiraya veriyorum. Şu anda kendi hayatımı sağlama almak için bu ülkede bulunduğum dönem içerisinde Thulusdhoo Adası'nda iki tane guest house inşa ettim ve kiraya verdim. Şimdi Addu ve Mamgili'de de yeni projelerle uğraşıyorum. Bu projeleri de yapıp kiraya verip daha sonra aynı sistemi Sri Lanka ve Filipinlere taşımayı düşünüyorum. Bu ülkede dediğim gibi iş yapabilmek kolay. Özellikle inşaat sektöründe tecrübeniz varsa bu ülkede özellikle yapsat, yani kendin inşaat maliyetlerinle yapıp Maldivlere satmak çok mantıklı bir iş. Çünkü bu ülkede metrekare fiyatları, birim maliyet fiyatları 400-450 dolar civarında. Biraz daha iyi kaliteli yaptığınız zaman 600 dolara çıkıyor. Ama satış rakamlarında orta kalite minimum satış rakamları 2000 dolardan başlayıp 4000-4500 dolarlara kadar gidebiliyor. Projenin %30'una getirdiğinizde seviyesini satış izni veriyor devlet size batak olmasın diye. Ha bu arada ülkede hiçbir şekilde inşaat sektöründe batak, batan, kriz olan, iflas eden şirket de yok bu arada. Nedeni de hükümet bu işi çok sıkı kontrol ediyor. Zaten çok az milli kaynaklar olduğu için bu milli kaynaklar da boşa geçmesin diye inşaat firmasının %30 seviyesine gelmeden satış yapmasına izin vermiyor. Genelde de inşaatlar %30 seviyesine geldikten sonra siz inşaatı bitirmeden tüm inşaatı satmış olabiliyorsunuz. Bu ülkede yap sat yapan iki tane Türk firma var. Bir tanesi Karadeniz merkezli, diğeri Mersin firması. Onlar da 6-7 buradalar. İkisini de ben yardımcı oldum buraya gelmeleri için. Şu anda oldukça da sağlıklı, huzurlu çalışabiliyorlar. Bunun haricinde yine Türkiye'den benimle beraber gelen, gelmesini sağladığım arkadaşlarımın içerisinde benim yaptığımdan daha büyük otel yapanlar veya getirdikleri firmalara teknik danışmanlık vererek yapmış oldukları oteller de var. Ben geldiğimde sadece Ayada vardı burada. Aydeniz grubunun Ankara merkezli yapmış olduğu otel. Şimdi onun haricinde Rixos dahil, Güral Grup dahil ve ismini açıklayamayacağım birkaç firma dahil Türk otel sayısı 8'e çıkmış durumda. Nedeni de daha önceki videolarımda söylediğim gibi burada yaz hep yaz. Burada tek mevsim var. Muson döneminde hava sıcaklığı çok fazla düşmemekle beraber belirli bir süre yaklaşık 30 ile 45 gün arası yağmurlu olarak geçiyor. Ama hava sıcaklığında bir sorun, bir problem olmadan insanlar yaz seviyesinde yaşıyorlar. Bakın ne güzel, şimdi adam işten gelmiş, çocuklarını almış, sahile geldi, huzur içerisinde. Kimse de maske yok bu arada. Ne omikron derdi, ne herhangi bir virüs derdi olmadan çocuklarıyla beraber kimse rahatsız etmeden, kimse Sıkıntı vermeden çocuklarla beraber huzur içerisinde dinlenebiliyor. Arkadaşlar, dediğim gibi 10 dakika sınırlı çekmeye çalışıyorum videoları. Bu videodan sonra tekrar kaldığım dönemde daha profesyonel arkadaşlar için Maldivler'de nasıl iş kurulabilir, onunla ilgili bilgiler vereceğim. Hepinize iyi ve huzurlu günler diliyorum.